Bugün çarşamba akşamüstü. Burası da di- diğer bir besleme alanı. Gördüğünüz gibi bunlar bir tane antibiyotik, iki tane Üminex, üç tane de multivitamin. Pamuk kıza veriyorum. Bu da kaynattığım tavuk. Tavuk parçaları beyaz beyaz. Onların içerisine veriyorum. Daha rahat yiyor. Mustafa abinin vermiş olduğu mamadan buraya da getirdim. Çok teşekkür ederim. Pamuk kızın arka iki bacağında birden titreme var ama en azından burnunda ve yüzündeki o gözlerindeki akıntı kesildi. Yani mamada, kuru mamada gerektiğinde yiyor. Mustafa abinin verdiği mama güzeldi. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Şimdi avucun içerisinde gelip yiyor. Tavuk parçalarını kaynatıyorum onları her gün. O BİM'den alıyorum, o iyi oluyor. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yine arkadaşlarım benim. Su da getirdim buraya. Bunları dışarı alıştırmaya çalışıyorum. sekizli grup karşıda gördüğünüz gibi. Eğer bunları dışarı alıştır, alıştırdığımda şey yapacağım. Yani çok rahatlıkla bayıltıp götürebilirim. Çünkü hiçbiri ele gelmiyor. Bazı arkadaşlar işte ele geliyordur yakalayın falan diyor ama yok hocam. Hiçbiri gelmiyor gerçekten. E, pamuğa dokundum dün. Yani çok bayağı cızık cızık bağırdı yani. Taze su da getirdim. Konservelerden de şimdi vereceğim. Aman yesinler. Çünkü gerçekten bu arkadaşlarım için can boğazdan gelir. Yani bu canlar için can boğaz. Yedikleri sürece varlar. Yedikleri sürece yaşıyorlar. İştah kesildi mi, yemedi mi o çok kötü arkadaşlar. Artık bunlar aynı zürafalar, filler gibi ölüme yatıyorlar. iki üç gün kalk-, kalkamazsa, biz de göremezsem o zaman şey iyi değil yani. Şimdi ben bu arkadaşlarıma da ilaçlarını vereyim. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Bak sekizli grupta arkada bekliyor. Bu tarafta verince buraya hemen direkt geçmiyor onlar da. Orada bekliyorlar. Rüzgarlı bir gün. Soğukta. Bu da pamuk kızımız. Gördüğünüz gibi kas, kasılma var yani. Hem gençlik hastalığı hem sinir formu hem de akciğer formu beraber. İnşallah sağlam olarak buradan götüreceğiz. Sıkıntı çıkmayacak. Çok tehlikeli bir hastalık, ölümcül bir hastalık. Yani kalıcı sakatlık da yapabiliyor. Ama sabah akşam veriyorum. Şimdi ben kızımıza şu ilaçlarını vereyim. Antibiyotik, Iminex ve hepsinden var. Oo bak alıştı, hemen geldi. Tamam kızım, bir saniye vereceğim hemen.